Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Magic Chess oynuyoruz.
Türbanlı kız mısın?
İyi çağır, onu da çağır. Sev yeni sevgilin gelsin, Magic Chess'i öğrensin. Geliyor mu?
Cevap vermiyor yok. Ha, oyundan çıktı.
Evet arkadaşlar, Magic Chess'i kuzenimizle birlikte oynayacağız. Bir önceki elde Magic Chess diye klasik oynadık. Tebrik ediyoruz kendimizi. Hiç haberimiz bile yok. Bizi klasiğe çekmiş. Hala sorunlu oyunu.
Evet kuzen, ne diyeceksin şimdi?
Ne dedim kuzen? Ben suikastçıyı çok iyi oynuyorum. Suikastçı, nişancı çok güzel götürüyorum.
Suikast çabuk ölüyor.
Ne?
Çabuk ölüyor.
Valla ben iyi götürüyorum. Link, özellikle link olunca.
Link iyi zaten oğlum. İki tane link alıyor mu? Allah senin vereceğin.
<laughs> Aynısını ben de diyorum.
Elinde bambu olan ayıyı verdi.
Ha, o iyidir.
Oğlum ikinci seviye oldu lan. İki yıldız oldu.
Bende iki sabır var. İki nişancı.
Sabır.
Bir de o elinde bambu olan dediğin.
Hmm. Onu iki yıldız yaptım. Akai. Akai, Kokai.
Evet geldi, belerimiz geldi.
Argus mu bassam ya? Gusion mu Argus mu? Güzel.
Hiçbir fikrim yok desem kuzen.
Gusion aldım.
Şimdi kuzen benim en çok düşündüğüm nokta şu. Önce seviye mi atlayayım yoksa karakter mi alayım?
Valla ben seviye de atlıyorum, karakter de alıyorum.
İşte ilk hangisini yapayım o ben kafamı karıştırıyor.
Önce seviye atla. altı yedi tane olsun, ondan sonra al karakter bence.
Yani Mia'ya iki yıldız yaptım. Mia arkaya.
O ne lan öyle? Hayabusa mı? Yok, Saber'ın kostümüymüş. Gitti direkt Mia'yı aldı ya. İyi, yedi beni bitirdi bak. dört tane bir, iki, üç, dört tane şey var.
Ne?
Yaratığı var.
Hı.
Zex almış. Ben de alıyorum lan.
Aurora nasıl?
Güzel.
Ama almayayım. Alayım mı? Almayayım yani.
Hadi bir böcek daha at da ona gitsin. Böceğe gitsin. Atamadan öldü ya. Mia'nın ultisi ne bu arada?
Ultisi hızlı atıyor herhalde. Hızlı vuruyor. Çok hızlı vuruyor. Tak tak tak.
Ben ne alacağım şimdi, ne alayım? Geri meri hep gelir.
Aslında şey de lazım bize ya. Neyse.
Aynen, bana sanda lazım.
Karakter alalım. Kagura nasıl?
Kagura iyi.
Almayayım ya.
Ay ben de çok atlayma yapıyor.
Akai tank oluyor değil mi?
Evet.
Allah'tan adam kullanıyorlar da. Abi sen ne yapıyormuşuz lan?
Hı. Akai'yi sen iki yıldız yapmışsın.
İlk başta yaptım. İlk aldım. Odette nasıl?
Bak şimdi. Yaratığım çıkacak.
Odette aldım. Yaratık mı çıkacak?
Hı.
Bende mi?
Bende bende.
Bak kuzen, kahraman klonlama aldım. Bunu kime takacağım?
Şimdi onu kime takacağım? Moskova takma, sana tak şu an.
Ya da takmasam takmasam kendi kendine takar mı birine?
Yok takmaz.
Yok takmaz.
Ha tamam.
Niye tak Moskova mı taktın yoksa?
Kimseye takmadım ya.
Ha takma, tamam şimdi takma.
Duruyor.
Belerik iki yıldız oldu. Daha şeyden hayır yok. Neydi bu kara tankın adı?
Abi adam üç tankla girdi ya, amına koyayım. Hadi lan alırsınız lan. Hadi oğlum. Aldılar oğlum amına.
Arkus verdi bize ya.
Karina.
Akay ya, Akay'dı.
Odette de iyiymiş ha. Çatır çatır indiriyor adamları.
Vallahi onunla bana gelme bak. Dabik geldi, yere indirdim. Bir yer daha bekleyeceğim. Yükselsin ya. Ricardo Ronin ile yapıyoruz.
Aa, adam dört suikastçıyla geldi.
Zex'i de iki yıldız yaptı. İki tane de şeyi var. İki yıldızlı sabırı var. Ama yine de yeniliyor gibi sanki. Ama bir sürü böceği var. Yenilmeyecek Zex. Yenilmedi. Dört tane böcek var. Bir tane de kendisi var.
dört böcek mi?
Hı. Çatır çutur atıyor.
Aha link. Link link link. Benim.
Al senin olsun kuzen. Orada bir tane daha var aslında.
Aldım ikisini. Birini aldım. Şimdi linki nereye koyacağım ben? Şuna bakalım.
Kuzen karşımda sen varsın. Öp.
Aa bu sen miydin?
Evet, öpüldün canım. Tamam, ben de Hanabi'ye vermek istiyordum. Bana vermiş.
Şu an bana bir tane San lazım. San gelirse Lord alacağım.
Bana da bir tane lazım. Şimdi ne olması gerekiyor onu almam için? Lord'u.
Delal birleş yapacaksın Delal.
Helal.
Böyle el var ya el. Onların hepsini biriktireceksin.
Yumruk mu?
Yumruk mu? Yumruk değil ya. Yumruğa hiç benzemiyor yani o. El gibi avuç açmış gibi bir şey.
Ha tamam.
Mavi renkte.
Gördüm.
Sonunda Akai geldi. İki, iki yıldız yaptık.
Odet geldi bana da.
Kaç eldir Van Van'ı alamıyorum. Klonlama. Güzel.
Aha Sun geldi.
Dubbing. Kuzen Van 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 diyorum ya. Kendi sesimi duyunca karıştırıyorum. Ee, Odetta ulti açtı benim tanklara.
Evet.
Ama bütün nişancılar hepsi dışarıda. <laughs> Uzaktan vuruyorlar. <laughs> Hiçbiri de işlemedi onun ultisi. Dabik ikinci kere yere yığıldı.
Benim de bitiyor ya. üç kaldı.
Benim oyun biter.
Beni izlemeye devam et kuzen. Benimki de kırk. Bak ölmüyor ya. Lan bu nasıl bir şeydir?
O atla sıkıntı ya.
Hı, bana da öyle geldi kuzen.
Ben de kullanıyordum onu. Ben Rafael'le de iyi oynuyorum ha.
Böyle yapacağım. Şunu
Takıma Rafael koyunca güzel oluyor.
yirmi, on yedi. on yedi mi çakacağım? on yedi çaktık.
Delal.
San gelmedi. Bir de zaten Vexana'nın şeyi de gelmedi.
Tam da hemen ölüyor ya.
San ölüyor da geriye koyacaksın işte, o arada manası dolsun. İşte Akai'yi gönder. Aslında şöyle dolu.
O zaman bunda on kişi de oluyor değil mi? on kişi de koyabiliyoruz.
Yok, olmuyor, dokuz oluyor ya.
Artı bir alıyorsun ya.
Artı bir gelmiyor. İst- Ben denedim. Vermiyor.
Ha.
Başka bir şey almanı istiyor. Okçular uzaktan uzaktan çakıyor ya. Boşuna mı koymadık onu öyle? Önünü kapattık.
Aslında okçu da iyi ya. Keşke vermeseydim okçu.
Kuzen çıkmıyor ya. Dedim. Vay, hepsi iki iki oldu. Bir de Cloud var.
Şu an onuncu olacak sanki ya. Daha sekizinci seviyedeyim ya.
Yani.
Benim şu an Irithel sağlam çakıyor. Çat çat.
Bir tane daha Delal yap.
İşte san almam lazım. Bir tane san. Attım mı Lord gelecek. Sanda gelmiyor. Çok fazla para da harcamamam lazım ki level atlatayım. Ne geldi? Atak. Tanksa var mı? Neyi alayım?
Tanksa var hangisi ya?
İşte kuzen.
Bu da iyi. Maymunlu.
Hem maymunlu hem de iki yıldız. Alan atıyor. Ama kalkanı yok işte. Hayabusa sabıra bak alana. Aldık bence.
O Atlas tehlikeli bak, o alabilir.
Alacağız bence. Yok yok. Bence alırız.
Aynen o da gidiyor.
üç yıldız kurtarmadı. O atlıyı kopyalamışız, gördün mü?
<laughs>
Biz ekstra çekek mi? Yoksa
Aa on oldu işte bak güzel.
oldu işte.
on olmuyor dedin ya.
Ya olmuyordu da. Ben level atlatmamışım.
Önceden aldığın için.
Line sokamadım bak. Gitmedi.
<laughs>
Vexana geldi sonunda. Lan yenildik be. Uh az vurdu. <laughs> Bir can kaldı.
Bir.
<laughs> Lan bak soksam belki alacaktım ha. Vallahi kesin alırdım ha. Zex çünkü iki iki atıyor yaratık toplu. Aslan geldi.
Belal. Şimdi şey mi gelecek?
Lord da çıkacak. Aynen Lord.
Lord.
Ama şunu geriye almam lazım. Çıkartmam lazım. Şunu şuradan. Şu- Bak ortada Lord var. San direkt öldü.
<laughs>
<laughs> Aldık ama. Bir şeyle canla kazanırsam oyunu.
Aynen.
Ama Lord da çok sağlam vuruyor ya. Öyle böyle değil.
Artı bir alsaydın ya kuzen.
Almıyor almıyor ya. O üç yıldıza verecek. Benim de üç yıldız yapmam lazım bir tanesini. Hadi Zex. San geldi. Gelmedi kuzen. Şu kalabalığa bak.
Hı. Lord'u hoplatıyorlar.
Biz de yendik.
<clears throat>
Kuzen vallahi alıyoruz. Kaç vuracağız?
Aynen.
otuz iki çakacağız. Oyun biter. Oo, güzel. Sağlam vurdu bak.
otuz ikiyi nereden biliyorsun?
He? Sağ üstte kırmızı yazıyla yazıyor ya.
otuz iki yazıyor. Hı. Hı.
Şimdi videoyu izlersen sonra görürsün yine. Sağ üstte bir kırmızı yazıyla yazıyor profil resminin yanında solunda.
Anladım.
Vuracağın ya, atak oradan çıkıyor. Bir canlı oyun böyle alınır işte.
Aynen.
Bu video oynatmaya değerdi gerçekten.